iki bin on üç Nobel Barış Ödülü yaptıkları kapsamlı çalışmalar nedeniyle başkanlığını Ahmet Üzümcü'nün yaptığı Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü'ne verildi. Birleşmiş Milletler tarafından desteklenen örgüt, Suriye'nin sahip olduğu kimyasal silahların imha edilmesi çalışmalarını denetliyor.
Good morning, ladies and gentlemen. The Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel
Bayanlar, baylar, Norveç Nobel Komitesi iki bin on üç Nobel Barış Ödülü'nün kimyasal silahların yok edilmesi için yaptıkları geniş ve kapsamlı çalışmalar nedeniyle Kimyasal Silahların Yasaklanması Örgütü'ne verilmesini kararlaştırmıştır.
awarded Organization for the Prohibition of Chemical Weapons O P W for its extensive work for eliminating chemical weapons.
Bu açıklamayla Nobel Ödül Komitesi, dünyadaki en başarılı silahsızlanma anlaşması olarak kabul edilen Kimyasal Silahlar Anlaşması'nı da ödüllendirmiş sayılabilir. Örgüt, Kimyasal Silah Anlaşması'nın uygulanmasını denetlemek üzere bin dokuz yüz doksan yedi yılında kuruldu. Dünyanın en büyük kimyasal silah stoğuna sahip olduğu düşünülen Suriye'deki bu cephanenin imha edilmesi sürecinde Suriye, bu anlaşmayı imzalayan yüz otuz birinci ülke olacak.